Evet, sonlara artık yaklaştık arkadaşlar. Devam. Aslında görüyorum ama daha net okuyabilmek için gözlük takıyorum. Kişinin gündelik ihtiyaçlarından biri de bir şey başarmış olma hissi. Verdiğiniz havalimanı örneğinden yola çıkarsak, insanın dilini, kültürünü, geleneğini hiç bilmediği bir yere gidip o havaalanına ulaşıp istediği uçağa rahatlıkla vaktinde binebilmesi bile kişiye özgüven katacak bir unsurdur diyebiliriz sanırım, diye sordu Deniz. Doğup büyüdüğüm küçük bir kasabada bildiğim bir rota takip ettiğimde başardım duygusu aklımın ucuna gelmez. Ama Rusya'ya gitmişsem bir lokantada güzel bir yemek yiyip karnım doyduğu vakit başardım duygusu belirgin hale gelir. O hakikaten orası için bir başarıdır. Doğru dürüst bir yemek seçtim, ısmarladım, ifade ettim, geldi, yedim, parasını da ödedim. Hiçbir aksaklık olmadı. Kişinin özgüveni açısından önemli bir adımdır bu. Ama İstanbul'da yaşıyorsam durum farklı. İstanbul büyük bir metropol. Daha önce girmediğimiz, görmediğimiz yerleri muhakkak ki var. Aynı zamanda çok fazla kültürü bir arada barındıran bir şehir olduğundan mahalleden mahalleye bile adapte olmamız gerekebiliyor. Çünkü kültürün dinamikleri de değişiyor. Yani aslında özellikle İstanbul'da yaşayan bir çocuk ya da bir genç için başlama noktası İstanbul'un farklı noktalarına gitmek bile olabilir. Hakeza Türkiye'nin farklı noktalarına da öyledir. İstanbul'da yaşayan biri için Anadolu, Anadolu'da yaşayan biri için de İstanbul aynı, aynı etkiye, etkiyi yaratır. Bu anlamda İstanbul'da gerçekten şanslı bir coğrafyada yaşadığımızı düşünüyorum. Fatih'te oturan biri için Kadıköy, Üsküdar, Kadıköy'de oturan biri için Fatih, Balat yepyeni bir keşif alanlarıdır. Yepyeni bir sohbet ortamları oluşturabilir. Yepyeni diyaloglara tanık olur. Kendi konfor alanımızdan çıkarak oranın dinamiklerine uyum sağlamak üzere yeni algoritmalar geliştirdiğimiz bir alana girebiliriz. Dolayısıyla yurt dışı tecrübesi önemli ama bir yana önemli ama o bir yana bence her gencin ilk adım olarak yaşadığı kentin farklı mahallelerinden, merkezlerinden başlaması ve ülkemizi tanıması şart. Siz bir kentte yeni bir yere giderken nasıl hazırlanırsınız?
Mesleğimden dolayı mı, içimde yetiştiğim ortamdan mı bilmiyorum. Ama gideceğim yerin insan manzaraları beni daha çok çeker. Bu sebeple insan manzaralarının içine girebileceğim ve onları yakından gözlemleyebileceğim yerlere gitmeye özen gösteririm. Seyahatten önce bir planlama yaptığımı söyleyebilirim. Gideceğim yerle ilgili alanlarıma veya o anki meraklarıma dönük uygun mekanlar nerelerdir? Bir araştırma yapar ve bir gezi planlaması yaparım. Ama bunu da sıkı sıkıya bir programla yapmak istemiyorum. Oraya varınca gördüğüm, elde ettiğim bilgiler rotam tamamen değişebiliyor. Biriyle karşıla-, karşılaşırım. Bir hikayeye şahit olurum. Yani bir şehri layığıyla hissedebilmek için algılamam açık, algılarımı açık tutmak istiyorum. Bir de en önemli önem verdiğim şey gitmeden önce orada organik ilişkiler oluşturma meselesi. Yani orada tanıyabileceğim bir öğretmen var mı? Bir meslektaşım, bir ahbabımız var mı? Görmek istediğim toplumun organik taraflarını böyle elimiz cebimizde beraber gezebileceğimiz birileri var mı? Bir kültürün suni değil ama hayatın içinde akan organik taraflarına da şahit olabilmek için böyle tanıklıkları sahip olmak eşsiz bir nimettir. Kültürün yaşayan halini görmek beni hayatla temas içinde hissettiriyor. Gayet tabii. O kültürün zaman içinde ürettiği eserleri de önemsiyorum. Ama hali hazırda yaşayan, soluk alan şehir benim açımdan daha dikkate değer. Mesela Anadolu'da bir yere gittiğim zaman insanların yürüdüğü, esnafın çok olduğu sokağa girmek ve halkın yüzünü görmek hoşuma gidiyor. Bu bana anlamlı geliyor. Bazen bir yüze bakıp orada durmak isterim. Çünkü adamın yüzünde gördüklerim benim için sürükleyici bir romanla eşdeğerdir. Duruşu, oturuşu, bakışı, düşünüşü, biriyle konuşusu. El, kol hareketleriyle sanki yaşayan bir roman, görkemli bir müzikal dinlermiş gibi baka kalırım. Hele de Amerika'da yirmi beş yıl bulunduktan sonra şimdi Anadolu'da gezerken bunların daha çok farkındayım. Yani artık zenginleş, zenginliklerimiz esas burada diyebiliyorum. Maalesef günümüzde metropol insanların yüzleri artık ifadesiz. Hepsi birbirinin aynısı olmuş. Programlanmış robotlar gibi. İşte bu yüzden Kayseri'de ya da Trabzon'da bir çarşıda gördüğüm zenginlik beni daha çok etkiliyor. Aynısı Tokat'ta da geçerli, Antep'te de, Anadolu'da da, herhangi bir çarşıda. İnsanları izleyerek beş gün geçirebilirim. Sonra onlarla sohbet edebilmek isterim. Nereden geliyorlar? Müzikleri neymiş? Şiirleri ne? İnsan ilişkileri nasıl? Çocuk yetiştirme konularında farklıları, Farkına varmadıkları ama uğruna ölebilecekleri değerler ne? İnsan manzaralarının içine girebileceğim ve onlara yakından gözlemleyebileceğim yerlere gitmeye özen gösteririm. Bazen bir yüze bakıp orada durmak isterim. Çünkü bir insan yüzünde gördüklerim benim için sürükleyici bir romana eşdeğerdir. Çok etkileyici gerçekten. Gideceğiniz A V M'lerin değil, pazarına gitmeyi tercih ediyorsunuz yani. Gideceğiniz, gideceğiniz yerin A V M'sine değil de pazarına gitmeyi tercih ediyorsunuz yani. Güzel bir soru. Zaten gideceğim yere genellikle çeşitli özellikleriyle ilişkiler kurduktan, bende bir merak uyandırdıktan sonra gitmeye karar veriyorum. Yani bir şehri seçip ondan sonra bir ilişki, bir detay aramıyorum. Mesela biri bir şehirde bir şehirle ilgili ilginç bir hikaye anlatıyor. O an etkilenip ben de gitmeye karar veriyorum. Arkadaşıma orada beni tanıştırabileceği biri olup olmadığını soruyorum. Genellikle cevaplar da olumlu oluyor. Bir de ben Amerika'da öğrenciyken ve ilk evliliğim, ilk yıllarımda gezme kültürünü kazandığımı söyleyebilirim. Yani her yıl on beş yirmi gün arabama atlayıp tüm Amerika'yı dolaşmışımdır. Pasifik'e kıyısını Amer- Meksika'dan başlayıp Kanada'ya kadar gezmişimdir. Orada coğrafyayla, sanat, sanatıyla, insan ilişkileriyle kendine özgü bir kültür yapısı ol, oluşmuş ve bu konu, e, oluşmuş ve bu korunuyor. Hiç unutmam. İki günlüğüne Meksika'ya gitmiştim. Oraya varmak için arabayla San Diego, San Diego'dan geçmen gerekiyor. San Diego'dan geçip Meksika'ya giderken sanki bizim Silifke'nin Abdallar Mahallesi'nden geçiyor gibi oldum. Tijuana, Amerika-Meksika sınırlarından bir kent. Aynı iklim, aynı coğrafya özelliklere sahip. Farklı insanın yüzüne çarpacak kadar keskin. Kültür farkını büyük bir netlikle görüyorsun. Sokaklar toz toprak içinde, kaldırım diye bir şey yok. Erkeklerin hepsi berduş, kılıklı ve pos bıyıklı. Sokaklarda kabadayı gibi maço tavırlarla geziyorlar. Kadınlar kucaklarında bir çocuk, diğerini elinden tutmuş, biri de karnında dolaşıyor. Kir, pas içinde hepsi, polisi bile farklı. Amerika genelinde beyefendi buraya gelir misin diyen polis orada ne bakıyorsun ulan diyebilecek tavırda içerisinde. Her tarafta eski kocaman Amerikan arabaları, insanlar içlerine oturmuş orada vakit geçiriyor. Ortalık çöpten geçilmiyor ama her yerde koca koca kiliseler. Kilise önemli. İçi dışı altın yıldız, yıldızlarla bezenmiş. Herkes kiliseye ve din adamlarına saygılı. İşte tüm bu karş, karmaşa içinde bile canlı bir müziğin içinde geziyor gibi kendime özgü kültürü gözlemleme, hissetme şansımız oluyor.
<clears throat> Evet, on dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Neleri okumalı, dinlemeli ve seyretmeliyiz? Yaşama kendime bakışımda yeni ufuklar açıldı. İlk görünüşte birbirinden farklı görünseler de hepsinin insanın özü ifade eden yönleri var, vardır. Bir aile çocuklarının, bir toplum vatandaşlarının insan olarak gelişmelerini önemsediği oranda bu evren, evrensel dilden yararlanır. Burak'cığım kapıyı örter misin? Okuduğum kitapların gelişiminde, gelişmemde önemli bir yeri var. Yaşama kendime, ilişkilerime, topluma, doğaya, evrene bakışımda yeni ufuklar açan kitaplardan bazılarını burada paylaşmak istiyorum. Sohbetimizde daha önce de söylediğim gibi farklı kültürlere özgü klasiklerin okunmasını önemsiyorum. Burada etkilendiğim ve okuyuculara yararlı olacağını düşündüğüm kitapları gruplandırdım. İnsanımızı, kültürümüzü daha yakından tamamına gören ilk grupta başlayalım. Bir Dinozorun Anıları. Mine Uygan, Urgan, Mine Urgan. Bir Dinozorun Anıları. Burada bir yaşam öyküsü açık yüreklilikle paylaşılıyor. Mine Ur- Urgan döneminin ve bulunduğu ortamın kültürel zenginlikleriyle ilgili ipuçları veriyor. Öyle ki yazarın bulunduğu ortamda yaşa, yaşıyormuşum gibi kişiliğinin nasıl oluştuğunun, zihinsel ve duygusal gelişimin öyküsünü okuyabiliyorum. Kendisi Edebiyat Fakültesinde, ben psikoloji bölümünde öğrenciyken Mine Uygar'ı sık sık koridorlarda görürdüm. Kendini ve toplumu anlamaya meraklı okurlara, özellikle üniversite öğrencilerine öneririm. kırk yıllık Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil hayatının ilk kırk yılını anlattığı bir hatıra kitabı. bin sekiz yüz altmış beşte doğan yazar, ikinci Meşrutiyet'in bin dokuz yüz sekiz ilanına kadar geçen sürede çocukluk ve gençlik çağlarını, aile ve okul ilişkilerini, edebiyat ve e, memuriyet hayatını kendi penceresinden anlatıyor. Okurken kültür sosyal ilişkilerinden dinamiklerinin çeşitliliği dikkatimi çekti ve zenginleştim. Bugünkü toplumsal yaşamın kültürel kökleriyle ilgili yeni içgüdüler kazandım. Gençlere öneririm. Tarihin saklanan yüzü, idam edilen kırk dört veziri azamın dramı, öldürülmüş şehzadeler ve devrilmiş padişahlar. Çetin Altan. Sadece alkışlamamız beklenen tarih anlayışımızın an, anlayışından farklı bir tutum içinde yazılmış bir kitap. Tarihin derinliklerine bakıldığında aksayan yönler ve insanın karanlık taraflarının ortaya çıkıp hakim olmasına çanak tutan ve onların arkasında neler var sorularının yanıtını bulmama yardımcı oldu. Tarihimize yönelik farklı bakış açılarına ilgi duyanlara önerebilirim. Bir Türk ailenin öyküsü İrfan Orga. İrfan Orga Türkiye'de doğup büyümüş, eğitim almış, hava subayı iken İngiltere'ye yerleşmiş ve bir İngilizle evlenmiş. Eseri Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk ailesi, aile yapısını o zamanki haliyle olduğu gibi yansıtan çok etkilenmiştim. Meral e, Çelen'in anıları, Çocukluk ve ilk gençlik yıllarım, Aziz Nesin'le yıllar, Meral Çelen. Meral Çelen, Ahmet ve Ali Nesin'in annesi. Açıkça her şeyi yazabilme cesareti beni etkiledi. O günün toplumu ve ilişkilerine mercek tutuyor. İçgörü sunuyor. Aziz Nesin'in bilmediğimiz yönlerini görme imkanı söz konusu kitapta aşina olduğumuz Nazım Hikmet gibi tanınmış karakterler de yer alıyor. Kültürümüzün zenginleşmesine katkıda bulunan bu çalışma sosyal hayat ve edebiyatla ilgilenmeleri, ilgilenenlere öneriyorum. Birlikte yaşadıklarım, birlikte öldüklerim, Aziz Nesin. Başka türlüsünü yapamam, elimden gelmez diyerek ölmüş ya da yaşayan tanıdıklarıyla anılarını anlatıyor. Yakın tarihimin aydınlarını tanımak isteyenler için değerli bir kaynak niteliğinde tüm gençlere öneririm. Birlikte yaşadıklarım, birlikte öldüklerim Aziz Nesin'in kitabıymış. Bunu öneriyor hocamız. Memleketimden İnsan Manzaraları, Nazım Hikmet. Ara sıra ziyaret ettiğim, zevkle okuduğum bir kitap. Düz yazı, şiir, senaryo tekniklerinin iç içe kullandığı bir eser. Evrensel insan doğası ve sorunlarıyla hemhal olmak için bu kitapta buluşurum. Haydarpaşa Garı'nda bin dokuz yüz kırk bir baharında saat on beş. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor. Bir şeyler düşünerek zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun yanaklarının üstü çopur merdivenlerdeki, merdivendeki adam. Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur.
Galip Usta ile tanışınca Anadolu insanının hayatına girmeye başlıyorsun. İlginç bir yolculuk başlıyor kendi içinde. Kitabı okurken seyir halinde olma duygusunu yaşadım ve zevk aldım demiş hocamız. İkinci gruptaki kitaplar insanı daha yakından çok boyutlu ve derinlemesine tanımama imkan sağlıyor. The Observing Self, Gözlemleyen Bilinç, Mistizm ve Psikopa, Psikoterapi, Arthur Diekmann. Maalesef Türkçe'ye baskısı yok. Biyolojik temelli yaklaşımların aslında tedavi etmediği, kalıcı iyileşmenin insanın aşkınlık düzeyinde yer aldığını, yaşamının anlamını keşfettiği zaman insanın iyileştiğini ve özgürleştiğini anlatan, anlatıyor. Kendi gelişimini önemseyenlere, özellikle genç okurlarıma öneririm. Ben de bunu oğluma önerebilirim İngilizce ise. Sevme Sanatı, Erich Fromm. İçgüdüsü derin, felsefesi psikolojik ve manevi yaşam bakımından derli toplu, dört başı memur bir kitap. Sevgi üzerine olgunlaşıp derinleşmek isteyen insanların okumasını öneririm. Özellikle anne babalara, öğretmene, öğretmenlere, sevgililere öneririm. Gerçek Mutluluk, Martin Seligman. Herkese bariz bir reçete gibi sunup işte mutluluk budur demek yerine senin kendine ait, kendine has bir mutluluk ve bütünlük halin var ve o hale ulaşma yolları da bunlardır diyen bir kitap. Mutlu insan kimdir? Mutluluk nasıl inşa edilir?
Ne demek?
Sorularına yanıt buluyorsunuz. Kendisi pozitif psikolojinin kurucusudur. Mutluluğun dışarıdan ölçülmesinden ziyade kişinin içine baktığı zaman iyi hissediyorum, keyifliyim, mutlu hissediyorum diyebilmenin altındaki ne gibi faktörler yattığını incelemiştir. Çığır açan bir çalışma. Mutluluk Yeni Bilimden Dersler. Rich, e, Rich, Richard Layard diye birinin.
Dizi.
Layard bir İngiliz ekonomi profesörü ama mutluluk üzerine çalışmış. kırk sekiz ülkeyi kapsayan mutluluk çalışmalarını gözden geçirince yedi faktörün öne çıktığını görmüş.
Yabancı demek.
Önemli bir kitap. iki bin beşte yayınlanan bu çalışma henüz Türkçe'ye tercüme edilmedi. Mutluluk alanındaki çalışmalarla ilgilenenlere tavsiye ederim. Kişi olmaya dair.
Yabancı demek.
Hmm.
Yaşamın amacı nedir sorusuna Rogers, Rogers insanın kendisi olması diye cevap verir. Kişi Olmaya Dair kitabında Rogers'ın başkalarını kendisini kendini duymaya ça- çabalayan sıcak, coşkulu, güvenli, ilgi dolu sesiyle karşılaşırız. Sorunların çaresi insanların içindedir. İnsan potansiyeli hareketinin temelinde Rogers vardır. İnsanı iyi dinlesen, iyi dinlersen, onun kendi özüyle ilişki kurmasına fırsat verirsen ki bunu da ancak onu dinleyerek yapabilirsin. O kendi seçimlerini bulur der. Bu kitap ben de iyi bir dinleyen olmak ne demektir sorusuna yanıt olacak bir bilinç oluşturdu. Yoğun insan ilişkilerinin yaşandığı öğretmen, danışan ve yöneticilerin işlerinde etkili olmaları için gençlerin kendileriyle sohbet etmeyi öğrenmesi için önerdiğim temel bir kitaptır. Birlikte Vivek H. Murthy. Doktor Murthy iki bin on dört iki bin on yedi arasında Amerika'da Sağlık Bakanı olarak görev yapmış. Bu süre içinde Amerika'daki sağlık sorunlarının temelinde yalnızlık olduğu açık seçik görmüştür. Toplum modernleştikçe yalnızlığın nasıl bireyin hayatına yavaş yavaş sinsice girdiğini ve hem bedensel hem ruhsal hastalıkları nasıl oluşturduğunu anlatmaktadır. Kitap insan hayatında ilişkinin önemi üzerinde duruyor ve yaşamın ilişki yönü gözden kaçırılırsa nasıl bir sonuç beklendiğini gözler önüne seriyor. İngilizcesini okudum ve kronik kitaptan Türkçe'ye çevirmelerini rica ettim. Türkçe baskısı yakında çıkacak. Özellikle gençlerin, anne babaların, öğretmenlerin ve sağlık yöneticilerinin okumasını isterim. Üçüncü grupta yöneticilik, liderlik, iş hayatı ile ilgili beni etkileyen birkaç kitaptan söz etmek istiyorum. Güven, Sosyal Erdemler ve Refahın Yaratılması, Francis Fukuyama. Fukuyama, Japon orji, e, orji, orijinli bir Amerikan sosyoloğu. Toplumsal değerlerin yaşama yansıyışı ile ilgili sosyolojik çalışmaları var. Yatırım danışmanlığı yaptığı için sosyal sermaye kavramı üzerinde önemli duruyor ve bu konuyu ülkeler arasında karşılaştırmalar yaparak anlatıyor. İş ve toplum yönetimi alanlarıyla ilgilenenlerin okumasını öner- özellikle öneririm. Kalıcı olmak, geleceğin güçlü kurumlarını yaratmak.
Stanford, Stanford Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan iki yazar kolları sıvayıp Amerika'da son yüzyıllardır ayakta olan şirketleri seçerek kuruluş tarihlerine ve şu anki yönetim kültürüne bakmışlar. Çıkan sonuç şu: hiçbirinin yazılı değerleri yok ama yaşayan değerlerle yönetiliyorlar. Çünkü karakterlerini kuruma, korumaya ve belirli bir hizmet anlayışı içinde para kazanmaya kendilerini adayan insanlar tarafından kurulmuştur. Hepsinin bir hikayesi var. Hiçbir zaman en karlı şirket olmak birinci planda olmamış. Çalışanların kendilerini şirketin bir parçası olarak görmeleri önemsenmiş. Girişimciliğe soyunan ya da şirketlerde üst düzey yönetici olmayı planlayan gençler için kesinlikle önereceğim kitap. Geleceğin Güçlü Kurumlarını Yaratmak diye bir kitapmış. Bunu biz de okumalıyız. Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı diye bir kitap da önermiş. iki yüz doksandayız ve kitabımız bakalım kaç sayfa kalmış. iki, üç yüz on iki. iki yüz doksan bire geldik. Yani yirmi iki sayfa falan kalmış. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.